Loga mutfağımdan herkese merhabalar. Sahurda hazırlanabilecek kolay menemen tarifi paylaşacağım bugün sizlere. Menemenim için malzemelerim 3 orta boy domates, 2 kırmızı biber, 3 yumurta, 1 tatlı kaşık tuz, 1 tatlı kaşık karabiber ve 3 yemek kaşığı sıvı yağ. İsteğe bağlı olarak margarin de kullanabilirsiniz. Sahurda soframızın baş tacı, lezzetli ve kolay yapımı menemenimizin yapımına hemen geçelim. Tavamıza 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı alıyoruz. Doğramış olduğumuz 2 adet kırmızı biberi yağda kavuruyoruz. Kapakla kapatıyoruz. Biberlerin kavrulduğundan emin olduktan sonra küçük bir şekilde doğradığım 3 tane domatesi tavaya ilave ediyoruz. Karıştırıyorum malzemelerimin bütünleşmesi için. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşık tuzu ekleyip tekrardan karıştırıyorum. Kısa zamanda pişmesi için tekrar kapağını taktım ve aralıklarla karıştırmaya devam ediyorum. 3 yumurtayı bir kasede çırpıyorum. Daha sonra domateslerin üzerini kaplayacak şekilde tavanın etrafına yumurtalarımı ekledim. Tekrar karıştırdım malzemelerin bütünleşmesi için. Üzerine bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Tüm malzemelerimizi karıştırıyoruz. 2 dakika pişmesini bekliyoruz.
Menemenimiz tam pişene kadar sık aralıklarla karıştırıyoruz.
Sık aralıklarla karıştırmaya devam ediyoruz. 2 dakika geçecek burada. Sunum tabağımıza alıyoruz menemenimizi. Sahur soframızda ana yemek olarak yiyebileceğimiz menemenimiz hazır. Tam ekmek banmalık güzel tatta. İsteğe ve damak tadınıza göre menemeninizde soğan da kullanabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum değerli abonelerim. Videomu beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.